Evet. Merkez Bankası'nın tahminine göre emekli zam hesaplaması, memur ve memur emeklisinin toplu sözleşme zammı iki bin yirmi dört yılının ilk yarısı için yüzde on beş, ikinci yarısı için yüzde on, iki bin yirmi beş yılının ilk yarısı için yüzde altı, ikinci yarısı için yüzde beş oldu. S S K ve Bağkur emeklileri refah payı hariç her yıl Ocak-Temmuz dönemi olmak üzere iki kere zam alıyor. Bu oran altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Memurlar ise altı aylık enflasyon farkına ilaveten toplu sözleşme zammı kadar zam alıyor. Burada memur enflasyon farkı bir önceki toplu sözleşme zammının üzerindeki altı aylık enflasyon oranını temsil ediyor. Haziran ayında bin üç yüz elli bir nokta elli dokuz olan tüketici fiyat endeksi Ekim ayında bin yedi yüz kırk dokuz nokta on bire yükseldi. Haziran ayında bin üç yüz elli bir nokta elli dokuz olan tüketici fiyat endeksi Ekim ayında bin yedi yüz kırk dokuz nokta on bire yükseldi. dört aylık enflasyon oranı yüzde yirmi dokuz nokta kırk bir, refah payı hariç dört aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde yirmi dokuz nokta kırk bir, dört aylık memur enflasyon farkı yüzde yirmi iki nokta sıfır sekiz, memur toplu sözleşme zammı yüzde on beş, dört aylık memur zammı yüzde kırk nokta otuz dokuz oldu. Memur zammı emekliye yol gösterecek başlığı. Bir de bunun detaylarına bakalım. Toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı ile yüzde elliyi aşması beklenen memur zammı, Ocak ayında emekli zammı beklenirken referans olması bekleniyor. Rakamlar S S K ve Bağkur emeklisinin Ocak ayında yüzde kırk civarında bir zam almasını gösteriyor. Emekliye zam konusunda Ocak zammına ilaveten on puan civarında bir refah payı masada olacak. Bakanlık bütçe çalışmasını gerçekleştirdikten sonra zam tablosunu Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunacak. Son kararı Başkan Erdoğan verecek. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? iki bin yirmi üç yılında yüz on dördün üzerinde e, artışla üç bin beş yüzden yedi bin beş yüz T L'ye yükseltilen en düşük emekli maaşı Ocak ayında yeniden artacak. Burada yedi bin beş yüz T L'nin altında maaş alan emeklilerin ödemeleri hazine desteğiyle bu seviyeye tamamlanıyor. Ocak ayında bu rakamın yüzde kırk elli civarında artması bekleniyor. En düşük emekli maaşının artışı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Hep birlikte bu maaşın ne kadar olacağına bakalım.
Evet, memur yirmi iki bin on yedi Temmuz dönemi, Ocak döneminde yüzde elli iki nokta on yedi zamlı olarak otuz üç bin beş yüz üç, memur emeklisi dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı Temmuz dönemi, Ocak dönemi yüzde elli iki nokta on yedi zamlı on beş bin yirmi sekiz, üniversite mezunu bir şube müdürü birin dördü otuz iki bin dört yüz otuz sekiz Temmuz dönemi iken yine yüzde elli iki nokta on yedi zamlı kırk dokuz bin üç yüz altmış bir, üniversite memuru mezunu memur dokuzun biri yirmi iki bin dokuz yüz yirmi altıdan otuz dört bin sekiz yüz seksen altıya, birin dördü uzman öğretmen yirmi dokuz bin beş yüz yirmi beş Temmuz döneminden Ocak döneminde kırk dört bin dokuz yüz yirmi sekize, birin dördü öğretmen yirmi altı bin altı yüz kırk ikiden kırk bin beş yüz kırk bire, birin üçü başkomiser otuz iki bin altı yüz on üçten kırk dokuz bin altı yüz yirmi yediye, sekizin biri polis memuru yirmi dokuz bin beş yüz on ikiden kırk dört bin dokuz yüz sekize, uzman doktor birin dördü otuz yedi bin yüz altmış ikiden elli altı bin beş yüz kırk dokuza, burada zam oranlarının hepsi elli iki nokta on yedi üzerinden hesaplanmış durumda. Beşin biri üniversite mezunu hemşire yirmi altı bin dört yüz yirmi sekizden kırk bin iki yüz on beşe, birin dördü mühendis otuz üç bin yüz dokuzdan elli bin üç yüz seksen ikiye, on birin biri lise mezunu teknisyen yirmi üç bin beş yüz yirmi üçten yirmi beşten pardon otuz beş bin yedi yüz doksan sekize, birin dördü profesör kırk sekiz bin yüz on birden yetmiş üç bin iki yüz on bire, araştırma görevlisi yedinin biri otuz bir bin yedi yüz elliden kırk sekiz bin üç yüz on dörde yükselmiş olacak. Birin dördü vaiz yirmi yedi bin altı yüz sekizden kırk iki bin on bire, birin dördü avukat otuz bir bin beş yüz kırk dokuzdan kırk sekiz bin sekize, birin biri müsteşar otuz beş bin dokuz yüz on birden elli dört bin altı yüz kırk altıya, birin biri genel müdür otuz bir bin yedi yüz seksen dörtten kırk sekiz bin üç yüz altmış altıya, lisans mezunu birin dördü şube müdürü on iki bin dört yüz yetmiş üçten on sekiz bin dokuz yüz seksene, lisans mezunu dördün biri memur dokuz bin yedi yüz altmış beşten on dört bin sekiz yüz elli dokuza, birin dördü öğretmen on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, birinci sınıf birin dördü kaymakam yirmi bin dokuz yüz kırk birden otuz bir bin sekiz yüz altmış altıya, birin dördü başkomiser on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, birin dördü polis memuru on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, lisans mezunu birin dördü hemşire on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, birin dördü mühendis on dört bin sekiz yüz ondan yirmi iki bin beş yüz otuz altıya, lise mezunu teknisyen birin dördü on bin altı yüz otuz üçten on altı bin yüz seksene, pratisyen hekim birin dördü yirmi bir bin sekiz yüz altmıştan otuz üç bin iki yüz altmış dörde, birin dördü profesör yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekizden otuz dokuz bin yetmiş dört T L'ye yükselmiş olacak.
İmam Hatip on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, birin dördü avukat on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi iki bin beş yüz yediye, altmış beş yaş aylığı iki bin üç yüz kırk dokuzdan üç bin beş yüz yetmiş dörde, evde bakım desteği beş bin doksan sekizden yedi bin yedi yüz elli sekize, kronik hastalık yardımı beş bin doksan sekizden yedi bin yedi yüz elli sekize, engelli aylığı yüzde kırk ve altmış dokuz arası olarak hesaplanmış bin sekiz yüz yetmiş beşten iki bin sekiz yüz elli üçe, engelli aylığı yüzde yetmiş ve üstü iki bin sekiz yüz on ikiden dört bin iki yüz yetmiş dokuza. Set ödemeleri çocuk okul öncesi iki bin dört yüz yirmi ikiden, e, üç bin altı yüz seksen altıya, ilköğretim çocuk üç bin altı yüz otuz ikiden beş bin beş yüz yirmi yediye, ortaöğretim çocuk üç bin sekiz yüz yetmiş dörtten beş bin sekiz yüz doksan beşe, e, ortaokul çağında okumayan çocuk, ortaöğretim çağında okumayan çocuk iki bin dört yüz yirmi ikiden üç bin altı yüz seksen altıya, yükseköğretim çocuk dört bin üç yüz elli dokuzdan altı bin altı yüz otuz üçe, kuruluş bakımından ayrılan gençler ise bin dokuz yüz otuz yediden iki bin dokuz yüz kırk sekize yükselmiş olacak. Evet, bu videomuz da bu kadardı. En sıcak haberlerde tekrar bir arada olmak üzere. Şimdiden hoşça kalın. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmuyoruz.